Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Mert Ali ve Emir var. Hoş geldiniz. Tamamdır, hazır verin. Hadi. Ne? Ben zaten gizli silahdayım. Video öncesi iki kere yenildikten sonra gizli silahlarımızı açtık ortaya. Allah Allah totoma. Ama ben Nita'ysam böyle kafamıza golü yeriz. Hayır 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 bakalım. Belki niye böyle diyorsun? Senin yüzünden gol oldu belki de. Değil mi? Senin olmayacaktı belki de. Hayır, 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 hayır. Videodayız. Ya nerede lan benim karakter?
Tough as nails, hard as a rock. Batter up!
Ya benim bebeğim, sen niye bir oluyorsun? Dur bir dakika. Allah. Çok fena ses geliyor size şu an. Neyse. Tamam, ayarlandı mı? Heh.
Smack attack!
Allah! Şimdi ben bir bilsem. İşte takımlar değişti. Hop! Siz kimsiniz? İşte öyle ölürsünüz. Maçın ilk iki killini ben aldım arkadaşlar. Hadi at. Mert, seni atacağın gole. Hayır, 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 hayır. Sen hayır, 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 hayır.
Smack attack!
Bu el aldık, bu el aldık, bu el aldık.
You made a big oh my gosh!
Yok. Anne boş yapıyorsun.
Let's play!
Ya bana niye bir şey? Bana niye bir şey?
Ya Tomar 753 bizim takımdasın. Ama nasıl o takımdasın? Beynim yandı şu an. Emir yandı Tomar.
Cool.
3 Boklu YouTuber'da Mert'ele. Onu biliyorsun.
Show some respect.
İşte geliyor. Bana vurdurma. Arkadaşlar bu maçı alıyor muyuz? Alıyor muyuz?
Nails hard as a rock.
Size soruyorum. Öldük, öldük. Hayır. Hayır ölmedik. Daha da bitmedi demezsen bitmez. Hayır, hayır. Oh.
Bye bye.
Kurtardım, kurtardım. Bir de olmazsa öldük.
Let's play.
Mert'e tamam. Mert'e gitti. Hangi karakter olsam ya? Tamam, Mert'e Surge oldu. Tamam, Emir de 8 bit mi olacak? Ya ne olacaksa söyleyin. Sen Bibi ol. Sen Bibi ol Bibi. Alo Bibi ol. Durun bir dakika. Mert'e sen Bibi ol. Mert'e sen Bibi ol. Birimiz Bibi olsun. Oha. Ben Albay Raf diyecektim. Emir, Emir. Abi, Emir. Emir sen nasıl benden önce onu yaptı? Albay Raf'ı ben sana diyecektim. Neyse. Gerçekten. Aha, Koala Nita var. Onu ben alayım Mert Ali. Ben niye Daryl olmadım? Daryl çok iyi oynuyorum ben. Abi yazık kafama. Yazık kafama. E patladı bu. Ne yapıyorsun Mert Ali? Oraya da. Ay. Sıkıntı yok, neyse aldım Mert Ali. Gel işte geliyor. No.
Gel buraya Tuana Nika. Tuana Nika. Tuana Nika. Ay, Tuana Nika ne? Neyse arkadaşlar. Tamer 753 kafama bir tane meteor çaktır. Hayır, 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 hayır. Ben de. Hayır. Abi uzaklaştırma. Hadi koşsana. Oğlum koşsana. Oğlum kupamız düşüyor. Artık kazanmalıyız. Mert'e kuşatma açsana, bir kuşatma deneyelim. Yok, ödül avı. Ödül avı ha. Tamam mı? Ay bir dakika, ben takım lideriymişim. Beynim yandı lan. <laughs> Hadi hazır verin.
Boring.
Allah. Evet, ailem orucunu açıyor da neyse. Hadi diyeyim. Hadi Emir, seni bekliyoruz.
Give me some sugar.
Tamam. Haydi. Bu eli alıyor muyuz? Alamazsak ne yapıyor? Aa. Bu eli hiç bilmiyorum. İşte geliyor. Ultim dolmalı. Ultim dolduğunda. Ultim dolmalı. Ya ne yapıyorsunuz abi? Ne biçim oynuyorsunuz? İşte oynanma şekli budur. Abi hemen Barley'i öldürün. Onun yıldızı fazla. Hemen Barley'i siz bile öldüremiyorsunuz. Ben öldürüyorum ya. Hayır, hayır, hayır.
Abi çok kötü ilerliyoruz. Mert'e niye öldü? Hayır, hayır.
100% certified pirate.
Hayır. Abi çok fena yenildik arkadaşlar. Çok fena.
Ahoy, mateys! You slimy sea urchin! Totally legit pirate over here.
Mert. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda son gelelim diyorum burada. Ve hoşça kalın.
I am a